Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fen bilimlerinden beş duyu organımızı ünitesini tekrarlayacağız. Hadi başlayalım o zaman arkadaşlar. Önce duyu organlarımızı bir tanıyalım. Göz, burun, dil, kulak ve arkadaşlar deri arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunların size özelliklerini söyleyeceğim. Gözümüz görmemize yarıyor. Burun koku almamıza ve en önemlisi nefes almamıza, yani yaşamamıza sağlıyor arkadaşlar. Ay, bir de bir bilgi vermek istiyorum. Lütfen burun kıllarımızı kesmiyoruz. Uzasa bile kesmiyoruz. Çünkü yani arkadaşlar onlar bizim e, neydi nefes almamızı sağ nefes almamızı sağlıyorlar arkadaşlar. Ve sonra dilimiz yani arkadaşlar tat alma. Arkadaşlar dilin ön kısmı tatlıyı yalıyor. Ee, arkadaşlar şey ön yan kısımları e, tuzluyu iyi alıyor. Arka yan kısımları ekşiyi iyi alıyor. Arka kısmı da acıyı iyi alıyor. Hani yapsın, yaparsınız ya, lollipopu yalarsınız, dilinin, dilinizin ucu daha böyle daha güzel tadı gelir ve ayrıca işte mesela acı biber yersiniz, ilk de dilinizin ucunda değilde aa o kadar da acı değilmiş dersiniz ama yut, yutarken bir anda çok acı gelir. Çünkü daha yani şey alıyor şeylerimizi işte e, yiyeceklerin tadını her yer farklı bir şekilde alabiliyor. Evet arkadaşlar, sonra devam edelim. Kulak duymamızı sağlıyor arkadaşlar. Şu an siz beni duyuyorsunuz mesela <laughs> arkadaşlar. Deneme bir iki üç, deneme bir iki üç gibi böyle duyuyorsunuz arkadaşlar. Deri de arkadaşlar dokunmamızı sağlıyor. Yani hissetmemizi, mesela bir şeyin soğuk veya sıcak olduğunu hissetmemizi sağlıyor arkadaşlar. Böyle mesela şu an ben babama dokunuyorum ve babam şu an sıcacık. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, mesela şu an yastığıma dokunduğumda altı çok soğuk arkadaşlar. Algılayabiliyorum. Mesela bardağa dokunduğumda cam mı yoksa plastik mi algılayabiliyorum. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Bay bay.